Tokat'ta otomobille traktörün çarpıştığı kazada iki kişi yaralandı. Kaza anı, bir akaryakıt istasyonunun güvenlik kamerasına yansıdı. Kaza, Yeşilyurt Karayolu Yancı Köprüsü mevkiinde meydana geldi. altmış altı L L beş yüz yedi plakalı otomobil, akaryakıt istasyonuna giriş yapmak isteyen altmış H Y yüz yedi plakalı traktöre çarptı. Yaralanan sürücüler ambulansla Yeşilyurt Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Kaza anı ise bir akaryakıt istasyonunun güvenlik kamerasına anbean yansıdı.